Bugün FUT Champions maratonunu tamamlıyoruz ve videonun sonunda ise haftalık ödüllerimizi açıyoruz. Kadromuzda büyük değişiklikler var. Sol kanatta TOTS Raphinha'yı aldık. Forvet'e TOTS Osimhen, sağ kanada da TOTS Hansen'i koyduk. Yepyeni hücum hattımızda hedefimiz Rank 3 bitirmek. Bakalım 11 galibiyet alıp bu WL'de hedefimize ulaşabildik mi? Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bakalım rakibin kadrosuna. Bayağı Evo'su var. Maçtan da zorlu rakip geldi ya. Hop, yedik golü. Vurdu ve gol oldu. Kevin De Bruyne. Yapma, yapma. Şu topu geçiremiyorsan da var ya. Bravo be. Kurtardık. Hadi hadi. Osimhen. <laughs> Koş. Gol be. Raphinha. Aslanım Osi. Quit attı. <laughs> İkinci maç. Rakibimizin takımına bakalım. Dinamo Kiev. Nomendez'i var sol bekte. Griezmann'ı var. Evet. Griezmann'ın yeni kartı. Bayağı pahalı bir kart. Yamal'ı var sağ kanatta. Ne bu? Böyle mi oynayacaksın sen maç boyunca? Gol. Osimhen. Hadi KDB. Yaparsın oğlum. Gol. Kevin De Bruyne. Yine attı. Beyaz oluyor atıyor. Yeşil oluyor atıyor. Her türlü atıyor. Gullit. Tek top. Osimhen.
Osimhen. Yine KDB'de. Bu sefer geçtik. Hop, attı golü. Graham Hansen. Karabağ, Azerbaycanlı arkadaş. Hadi bakalım, güzel bir maç olsun. Yine zorlu bir maç bizi bekliyor. Hadi bakalım. Hop dedik, 1-0'la başladık. Güzel bir triveleydi. Bugün bitireceğiz FUT Champions'ı inşallah. Yapma ya, yapma. Vallahi yediğimiz gollere bak ya. Aslanım Osimhen. Aslanım Osimhen. Vur oğlum. Güzel gol. <laughs> Şimdi gittin işte. Beyaz vurduk ama gol oldu. Hansen. Kalkın ayağa. Hansen attı golü. Pedri mi Hansen mi? Bu sefer yeşilledik ama kaleciyi mi çekti? Hop. Rafinha da attı. 5-2 oldu. Immobile verdi arapasını. Bir yerden vuruş ve mükemmel bir gol daha. Caroline Graham Hansen. Yedik golü. Meksika bayrağı mı bu? Evet. Lombardia FC. Bakalım rakibimizin kadrosuna. Beckenbauer, Bastoni, Thuram'ı var. Maradona 95, Salah, Messi. Kadrosu bayağı iyi. Ama başarmanın yarısıdır, biz inanamadık. Hop. Bu ne ya? De Bruyne sürekli ilk golü atıyor. Yapma işte. Bak orada Osimhen'in koşup De Bruyne'in pas atması lazım. Hop. Yerden Zigovela'mızı da attık. Erdi isteğin yerine geldi mi? Offside mı? Ben mi bozdum? Vallahi kendim bozdum galiba. Planda bu yoktu. Caroline Hansen.
Önümüz bomboş. Trivela'yı da yapıştırdık. Raphinha. Çok iyisin Kante ya. Vallahi çok iyi. Hop penaltı. Aa, Osimhen varken biz niye penaltıyı De Bruyne kullandırtıyoruz? Osi, Osi. <laughs> Osi, Osi ne yaptın Osi? Neyse bunun üstüne hemen bir soğuk su. Hedefi şu an bitirecek. Raphinha bitirdi. Bye bye. Bye bye kardeşim. 5. maçımızda rakibimizin takımına bakalım. De Gea var kalede. Gullit'i var, 96 yapmış. Yamal, Mbappe, Retegui. Zor maç. Bu maç zor maç. Vurdu Osimhen. Mükemmel gol. Güzel organizasyon. İlk şut. Golümüzü yedik. Osimhen affetmiyor. Kaçırmaz oralardan. Zor maçtı ya. Bak bu maç zor maçtı. Messi. Messi aman plase vurdurtmayalım ya. Vurdu. <laughs> Der demez vurdu. Hop. Cristiano da mı Tots? 96 Ronaldo, Allah Allah. Bu Evolution Ronaldo galiba ya. Messi. Tots da. Yani şurada açık alanda yememiz lazım Alabayran normal. Of. Bu maç böyle olmazdı da sen dua et. Bir şeye dua et işte. Güzel. Kadrosu güzel. Gol. Osimhen. Osimhen attı yine.
Beklemiyordum öyle bir hamle yapacağım. Hadi hadi hadi. Oo. Ne yaptı öyle? Kırmızı kart pahasına adam geldi, faali yaptı. Neyse, Oblak'tan kurtulduk ya. Vallahi şükür. Hadi KDB. Yaz oğlum bunu. <laughs> Caroline Hansen. Bir yeşil vuruş daha. Kardeşim görüşmek üzere. Hansen, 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 Hansen. Gole bak gole. Bastoni var. Marchisio. 94 Mbappe Evolution Mbappe yapmış. Lan. <laughs> Yediğimiz gole bak. <laughs> Koş Osi. Osimhen. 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 Geldi Trivela geldi. Osimhen. Aynı maçta hem ples attı hem de Trivela attı. Osimhen. Osimhen. Bir de driven attı. Osi baba buradayım diyor. Evet, quit mi attırıyor yoksa Osimhen? 90. dakikada quit attırıyor büyük ihtimalle. Evet. Osimhen 90. dakikada quit attırdı. İyi de gelen kadroya bak şimdi. Yedik. Bu maçtan çıkalım ya, bu maçı. Alamayacağız belli. Konate'si var. Lukaku, Rüdiger, Salah, Suarez, Ribery. Ve Osimhen atıyor. Ya şurada var ya, yazıklar olsun ya. Yedik. <laughs> Koş Osimhen. Osimhen, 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 Osimhen. Offside'de. Offside'de bana. Offside'de bana ya. Konate kalede. 97 Bellingham, 97 Kaka ve Dembele'si var. ADB. Paslar geçmiyor. Mental çöktü ya. Konate, Bastoni, Charlton, Kaka, Leao, Butragueño. Bu kadrolar ne böyle? Osimhen. Of. Raphinha çok güzel trivela attı ya. Ve Raphinha bir gol daha atıyor. Zgobela'ya devam. Abi hayır ya. Bu kadar basit geçmemeli. Ya yediğimiz gole bak ya. Bak. Yaptığına bak. <laughs> Gol be. Gol be. İşte. <laughs> Son saniye golü. Osi Baba kaçırdı ama Hansen affetmiyor. Ah, rahatladım ya. Vallahi rahatladım. Ah, hadi köyüne. Hop, Raphinha. Geldi Zgovela geldi. Osimhen.
Osimhen üçlüyor. Osi, Osi. Osimhen. 45 artı Osimhen. Osimhen işi çekti. Konate, Berbatov, Van Dijk, Zidane 96 yapmış. Henry, Ronaldo, Ames var. Vur Osimhen. Osimhen attı. 1-0 oldu. Hadi bakalım. Hadi Osi. Osimhen. 2-0 yaptı. Hop Osimhen. Sakinliği koruduk orada. Osi, Osi. Osimobile. Gitti. Immobile'nin koştuğu yerden boşluk verdik. Ve yedik golü. Of, çok kötü gol yedik ya. Osimhen. Osimhen bu iş burada bitmedi dedi. Ve bir Trivela gol daha geldi. Bakalım rakibimizin takımına son maç. Gullit'i var, 96 yapmış. Mbappe, Henry, Ham. Ya Ham da gayet iyi. Of, golün güzelliğine bak. Kevin De Bruyne. Hoş Rafinha. Geçmiyor. Osimhen, Osimhen, Osimhen. Lan sen koşamıyor. Ben bunu getireceğim buraya. Çok güzel müdahale ama yedik golü. Müdahale çok sağlamdı ama ya.
Doğru bu arada, dün demişti. Hop yedik golü. Gol sevincini de yaptı arkadaş. Tamam. Biz de yaptık. Ödeştik mi? Rafinha. Rafinha. Buradayım diyor. Hadi. Offside yok. Offside yok valla. Yedik golü ya. <laughs> Güzel gol. Devam, devam. Bozmak yok. Biter. Bu kadar. Ve maç bitti. 11.000 sonunda geldi. Rank 3 ödülleri, 11.000 ödülleri. İleri diyelim. Güzel paketler, güzel oyuncu seçimleri. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Bir sürü paket var. Hepsini hızlı hızlı açalım. 88 Guijarro geldi. 87 Pop geldi. Devam. 84 artı oyuncu piki açmaya devam ediyoruz. Casemiro, Baltimore, Modric. Modric gel sen de. 85 artı 2 oyuncu seçimi gelsin. Periset. Ya büyük ihtimalle Quicksell fiyatına gidiyordur. Devam ediyorum. 85 artı oyuncu seçimi. Şimdi 94 artı Ultimate Tots veya şekil değiştirenler oyuncu seçimi. 2'yi açtım. Veren saat geldi. 4'ü açtım. Periset geldi. 1'i açtım. İshak geldi. İshak para ediyor mu? Saka geldi. Bunlara bir bakmak lazım. İshak ve Saka para ediyor mu? Evet, Saka 430k. Buradan Saka'yı alırız. 430k gayet iyi. 1000. 94 Ultimate Tots veya şekil değiştirenler. Yine 2'yi açalım önce. Declan Rice. Valverde geldi. 1'i açıyorum. Mateo. 3'ten de Mapi Leon geldi. Valverde'yi alalım direkt.
2 çarpı 86 artı şekil değiştirenler geldi. MDO İsveç, İsviçre pardon. Kim geldi? Şaka mı? Granit Xhaka geldi. Arkasıymış. Arkası kim? Lautaro Martinez. Martinez 97 MO kartı geldi. Gayet iyi. Hiç beklemiyordum. Ben direkt Xhaka geldi sandım. Xhaka geçen haftaki promodaydı galiba. Çok güzel. Çok güzel değilmiş. Bu kart iyi duruyor aslında. 93K diyor. 100K, 100K'lık kart çıkartmışız. Niye bu kadar heyecan yaptık? Hadi bakalım. 2 çarpı 88 artı. Güzel paket. Walkout bile yok. Şu paketten walkout alamadık. Walkout diyorum. Promo oyuncusu alamadık. Paredes arkasında da Katoto geldi. İlginç. Çok kötü geldi. 84 artı 25 paketi. Gelsin paketimiz. Promo şekil değiştirenler oyuncusu geldi. Kaleci. Almanya La Liga. Ter Stegen. Bakalım arkasında kim var? Ter Stegen arkası Earps. Büyük ihtimalle ucuz bir kart. Bakalım. Ucuzun da ucuzu. 85 artı çarpı 10 paketi gelsin bakalım. Bundan promo oyuncusu yok. Sol orta saha. Danimarka. Pardon, Norveç. Reiten geldi. Arkasında da Alisson Becker. Premium şekil değiştirenler paketi gelsin bakalım. Kim geliyor? Sol kanat Fransa Bundesliga. Kim bu? Leverkusen'in oyuncusuymuş. Mukiele. Mukiele'nin 2 yıl önce bir kartı vardı, sağ bek kartı. Nuno Tavares'le beraber geldi. Bunu hatırlayanlar vardır illaki. Bayağı OP bir karttı. 17K. Güzel, Mukiele'nin son hali. Nuno Tavares'in son hali. Görenleri şok etti diyebiliriz. Ultimate Tots veya şekil değiştirenler paketinden Tots geldi. Stoper. Hangi ülke bilmiyorum. MLS. Kimdi bu? İyiydi aslında bu oyuncu da.
Moreira. Moreira geldi. Satılabilirmiş bir de. Güzel, satarız bunu. Evet. Son paketimizi de açalım. Ultimate Tots veya şekil değiştirenler derken şekil değiştiren geldi. Sol kanat Fransa yapma. Mukiele geldi yine. Mukiele'yi de aldık. Satılabilir. Yukarı yolladım. Baktan bir kadroyu yorumlayacak olursak Osimhen bakalım kaç gol atmış. 23 maç 34 gol atmış. Gayet iyi. Raphinha 17 maç 11 gol 9 asist. Raphinha da görevini yerine getirdi. Beğenmediğim nadir isimlerden Hansen. Hansen 17 maç 10 gol 9 asist yapmış. Beğenmemişim ama yine de görevini yapmış. De Bruyne, Gullit, Kante zaten takımımızdaydı. Nuno Mendes, Thuram, Rüdiger, Immobile, Kompany. Bunlar da orta sınıf diyebileceğim kartlar artık. Yani hiçbiri üst sınıfa girmez şu anda.